Bugün için değil. Urfa'yı üç ay biliyorsunuz hep sıcak. Ee, bu aralar da daha çok sıcak. Malum Urfalılar incir sıcağı, üzüm sıcağı. Yani onlar da oldu. Biz de bekliyoruz artık hava serinlesin. Ee, çünkü biz de bayağı sıkıldık, bunaldık. Gölgelere kaçmaktan, parklara kaçmaktan, klimanın altından bu şekilde zaman geçirebiliyoruz. Ee, Urfa'nın da biliyorsunuz çok bir e, sosyal etkinliği alanları da yok. Hava sıcaklığından korunabileceğimiz çok bir yer de yok. Yani evden e, parklara, parklardan evlere anca bu kadar.
Sıcaktır havalar. Dışarı çıkaramıyoruz. Biliyor musun?
Evet.
Ha, durumları kritik. Sıcakta kurulmak içeriden çıkmıyoruz. Agresör yandırıyoruz, klima yandırıyoruz. Ceyran parası fazla geliyor, çok geliyor. Ödemeye kalkıyor, ödemiyoruz. Hep sıkıntı. Bilmiyorum.
Ödeyemiyor musunuz?
Gelenek nerede oluyor?
Faturaları ödemekten zorluk mu çekiyorsunuz?
Sorun çekiyoruz, zorluk ya. Geliyor altı yüz milyon.
Sıcakta, sıcak için mi klima?
Tabii tabii ya ya ya. Çoluk çocuk bayılıyorlar hep. Mecbur. Klima yandırıyor, pahalı geliyor. Fiyat geliyor, pahalı, ağır oluyor. E, çalışma yok, erkekler yok var ki yedi kişi bir adam çalışıyor. Bir adam ne yapacak?
Şanlıurfa Türkiye'nin en sıcak ili.
He.
Sıcaklığı nasıl buluyorsunuz?
Vallahi biz alışmışık. Çok alışmışık. Ana babadan buradayıq. Alışmışık. Soğuğa dayanamamayıq ama sıcağa dayanıyıq.
Peki sıcaklıktan korunabiliyor musunuz?
Yok. Eni klimamız var, on senedir almışıq, bin kere yandırmamışıq. Hükmümüz yok, yandıramayıq.
Elektrikten dolayı.
He, elektrikten dolayı pahalıdır, yandırmayıq.
Fatura yüksek mi geliyor?
He, fatura biz yandırmamışıq ki. Yandırmayıq gene iki yüz iki yüz elli geliyor. He. Hiç yandırmamışıq. Vallahi böyle kölgelerde gelirik, çarşıya böyle hangi ağaç serinse orada uzanıyıq, kendimize oturuyıq.